Her gün Mutfaktayız kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle yumuşacık bazlama yapıyoruz. Burada 2,5 su bardağı ılık suyum var arkadaşlar. Önce onu koyuyorum. Üzerine bir paket maya. Siz isterseniz bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı şeker. Üçünü bir karıştırıyoruz. Arkadaşlar karıştırdıktan sonra biraz mayalanması için 5 dakika bekletiyoruz. Arkadaşlar ön mayalama yaptım ben 5 dakika. Onun üzerine 1 su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Bu şekilde karıştırıyoruz. 1 su bardağı un. 1 su bardağı un koydum arkadaşlar. Şimdi bir tane daha koyuyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı tuz. 1 su bardağı un daha koyacağım arkadaşlar. Şimdi yoğurmaya geçiyorum. 1 su bardağı daha un koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben 1 su bardağı un daha koyacağım. 1 su bardağı un daha koydum arkadaşlar. 6 su bardağı un koydum. 6 su bardağından sonra arkadaşlar kontrollü bir şekilde koyuyoruz. Ben yarısını koydum. Biraz yoğuracağım. Az olursa biraz daha un koyacağım arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde. Arkadaşlar ben hamurumu yoğurdum. Toplamda 7 su bardağı un kullandım. Bu küçük olduğu için ben büyük leğenimi alıyorum hamurumu. Çünkü bu kabaracak arkadaşlar. Kabardığı zaman taşmaması için büyük leğenimi aldım bu şekilde.
Ben büyük leğenimi aldım arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar ben hamurumu yoğurdum. Şimdi 2 saat mayalanmaya bırakıyorum. Arkadaşlar benim hamurum dinlendi. Gördüğünüz gibi bu şekilde kabardı. Şimdi ben bunu tezgahıma alacağım. Biraz havasını alacağım. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Yumuşak bir hamur oldu arkadaşlar. Bazlamamızın hamuru zaten yumuşak olur arkadaşlar. Ya bazlamamız daha güzel, daha yumuşak olsun diye hamuru da yumuşak olur. Şimdi ben bunlardan arkadaşlar beze yapacağım. Havasını aldım bu şekilde. Arkadaşlar ben beze yaptım. Şimdi bunu açıyorum. Bu kadar açmamız yeterli arkadaşlar. Şimdi ben tavamı ısıtıyorum. Ben bunu açarken tavam ısınıyor. Hemen tavamda hiç bekletmeden pişireceğim. Tavam ısındı arkadaşlar. Şimdi ben yapmış olduğum bazlamamı koydum. Kısık bir ateşte olması lazım arkadaşlar. Ben ocağın altını kıstım. Şimdi bazlamamı pişmeye bıraktım. Arkadaşlar şimdi ben bazlamamı çevirdim gördüğünüz gibi. Fazla pişmedi. Şimdi bir tarafını tekrar çeviriyorum. İki tarafını da çevirerek pişecek arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pişti. Şimdi ben bunu alıyorum. Bir temiz bir örtüme koyuyorum. Üstünü kapatıyorum. Şimdi açmış olduğum bazlamamı tekrardan tavama koyuyorum.
Üstü kabarmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeviriyorum. Şimdi o tarafı da pişecek arkadaşlar. Arkadaşlar bazlamamız pişerken ben diğer taraftan açıyorum. Arkadaşlar diğer tarafı da pişti. Gördüğünüz gibi bunu da alıyorum. Temiz bir bezime koyuyorum. Üstünü kapatıyorum. Tekrardan arkadaşlar ben bezemi açtım. Tekrar şimdi tavama koyuyorum. Bu da pişti arkadaşlar. Şimdi bunu da alıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tarafı da bu şekilde pişiyor. Hemen temiz bir örtümüzün üstüne koyuyoruz. Örtümüzün üzerini kapatıyoruz. Hiç bekletmeden arkadaşlar önce açmış olduğum bezemi hemen koyuyorum tavama. Sizin tavanız büyükse arkadaşlar biraz daha büyük açabilirsiniz. Küçükse küçük açabilirsiniz. Tavanıza göre ayarlayabilirsiniz yani. Arkadaşlar şimdi üzeri böyle kabarmaya başlayınca çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi bu tarafı pişecek. Arkadaşlar bu tarafı pişti gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafına bakıyoruz. Burada pişti arkadaşlar. Hemen alıyoruz. Arkadaşlar ben bazlamamı yaptım bu şekilde. 8 tane çıktı bazlamam. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.